Mesut abi kapıyı açsana.
Tamam açıyorum tamam.
Sağ ol abi. Oh yatıralım şunu şuraya.
Ah ne oluyor burada?
Şşt, konuşma, sessiz ol.
Tamam.
Oh testerem burada, inip alayım. Oh şurasını tırmanayım.
Ah hayır hayır yapma bunu lütfen.
Ah ha ha, yapmam lazım.
Ah ne yaptın? Ah hayır.
Küçüklüğümüz çok güzel geçti ama bunu yapmayacaktın.
on sekiz yıl önce. Ee, çok komik değil mi? Evet çok komik. Siz izlemeyin lan. Oh kafam.
E işte bunu yapmayacaktın. Ha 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 ha.
Lütfen canımı bile veririm ama beni öldürme lütfen.
Tamam.
Ah barıştık yani değil mi?
Evet barıştık.
Dur. Evet.
Oh hadi bakalım.